Teklifi yasalaşmak üzere diyebiliriz. Aslında şu dakikaya kadar yasalaşması zaten bekleniyordu ancak şöyle gelişmeler oldu. Genel kurulda tansiyon zaman zaman yükseldi. Depreme ilişkin tartışmalar yaşandı. Daha çok depreme ilişkin bu tartışmaların gölgesinde EYT görüşmeleri yapılabildi. Oldukça tahrik edici konuşmalar vardı, suçlayıcı konuşmalar vardı AK Parti'ye yönelik özellikle Cumhur İttifakı'na yönelik. Ancak milletvekilleri, AK Parti ve MHP milletvekilleri sakin kalmak için bir hayli uğraş verdiler Meclis Genel Kurulu'nda. Ancak az önce HDP'li Züleyha Gülüm'ün bela okuması, milletvekillerine dönerek Allah belanızı versin şeklinde bir ifadede bulunması şimdi genel kurulda yine tansiyonu yükseltmiş durumda. Aslında sona gelindi, son konuşmacıydı neredeyse, bitmek üzereydi. Sonrasında bütünü oylanıp bitecekti. EYT konusu tabii aylardır tartışılıyor, bekleniyor daha doğrusu. Ancak milletvekilleri deprem dolayısıyla deprem bölgelerinde oldukları için 21 günlük bir ara vermişlerdi. İşte bugün 15'te toplanan genel kurulda görüşmelerine geçildi ancak saat 19 civarında geçilebilmişti. İşte şimdi sona yaklaşılmış durumda. Yasalaştığında da ayrıca son dakika bilgisi olarak sizlere duyuracağız diyelim.